Arkadaşlar herkese selamlar.
Merhabalar değerli arkadaşlar.
Abi ne haber?
Teşekkürler. Kolay gelsin. Gene A P M ikiyi çekiyoruz.
Sağ ol. Evet abi çok güzel minnak bir model bulduk. Arkadaşlar sizin için, yazlıkçılar için özellikle. Çok kullanışlı bir araç.
Bizim gibi çok kullanışlı bu daha bak.
Aha.
Fonksiyonel yani. Birkaç şekilde kullanabiliyorsun.
Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlara zaten fonksiyonlarını da göstereceğiz abi. Evet. İncelemeye geçmeden önce ama kanallarımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. E, Mehmet abim kamerada şu an.
Evet.
Mehmet Balon elli sekiz.
Beni unutmayın arkadaşlar.
Bir de benim kanalım. <laughs>
Kameramanlık yapıyorum. Emek harcıyorum.
Evet. <laughs> Bugün neredeyiz biz arkadaşlar? Bugün Volta Motor Çekmeköy'deyiz gene. Onlar satıyorlar bu aracı. Gerçekten çok güzel, çok minnak bir araç. Ee, isterseniz şimdi incelememize başlayalım.
Evet. APEC A P M iki ile Olgucan ve Dinçer birlikte böyle markete gidiyorlar şimdi. Hem de aracı birlikte test yapacaklar.
Motor gücü fena değil. Yokuşları falan çıkarma tabii, test etmek lazım. Ama şu an hiç fena değil yani motor gücü. Zemin, kötü bir zeminden de geçtik, o da iyiydi. Evet arkadaşlar şu an biraz yokuş çıkıyoruz. Fena değil, çok dik yokuşlar harici herhalde büyük ihtimal çıkar diye düşünüyorum.
Mesela bak, soldaki yokuşu çıkar istese.
Aha.
Burayı.
Oo, bayağı dik burası.
Evet.
yüzde on üstü burası.
Burayı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, demin düz yolda bir hafif yokuşta gayet iyi performans sergiledi. Ee, siz de görüntülerde izlediniz zannedersem. Bir de şimdi bir e, dik yokuş testi yapalım sizler için. Evet, şimdi bir APEC A P M iki ile bir yokuş testi yapacağız. Dik bir yokuş arkadaşlar. Şu an iki kişiyiz araçta. Güzel, Ol Oğulcan çıktı. A P M iki.
Çıkar abi.
Aha, gayet iyi. Zaten bu tarz araçlar genelde yazlık yerlerde kullanıldığı için oralarda da çok e, rampa olmuyor.
Bu kadar böyle olmuyor yani.
Bu kadar olmuyor zaten, değil mi? Çok doğru.
Yani.
Biz İstanbul'da yaşadığımız için arkadaşlar burası bayağı bir yokuşlu bir yer. Vallahi ben beğendim performansını. Güzel. Gayet iyi. Üzmedi yani yokuşta. Frenleri falan nasıl? Oğulcan? Güzel değil mi?
Tabii ikisini kombine yapıyorum.
Aha.
Öyle daha mantıklı oluyor.
Evet. Bunda zaten hidrolik değil zannedersem. Kampana mı yoksa bu kampana değil mi?
Kampanya.
Aha. Evet bakın şimdi şu an bir tümsekten geçiyoruz. Gayet iyi.
Nasıl, buna çok talep var mı?
Çok. Acayip satılıyor.
Değil mi?
Abi.
Fiyatı da per, e, uygunsa zaten.
kırk iki bin lira şu anda işte.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an bu e, A P M iki kırk iki bin T L'ymiş. E, bugün ayın kaçı hemen bakalım. yirmi beşi zannedersem. yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört itibariyle e, bu aracı satın almak isteyenler Volta Motor Çekmeköy'le irtibata geçebilirler arkadaşlar.
Evet, Dinçer'le birlikte Olgucan geliyorlar. Oradaki yokuşları falan çıktılar geldiler. Bakalım ne anlatıyorlar, nasıl olmuş.
Mehmet abi selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nasıldı yokuşlar, iyi çıktı mı? Harika diyorlar. Nasıl Dinçer, cihazı beğendin mi?
Abi çok güzel. Demin bir yokuş testi de yaptık. Bayağı iyi çıktı.
Evet. Yani iki kişi şu an kamerada Olgucan var. Olgucan sen kaç kilosun reis? seksen küsür.
altmış kiloda ben varım.
altmış yani e, yüz kırk küsürla yüz elli kiloya yakın bir ağırlıkla nasıldı?
yüz kırk kilo. Aha, şu gayet iyi çıktı. Yani yokuşun da eğimi ortalama yüzde ona yakındı yani. Güzel çıktı. Gayet iyiydi.
Evet, yani bir de bunun güzel tarafı güzel tarafı e, fonksiyonel bir cihaz.
Çok şık, minnak bir model ya. <laughs> Evet abi. Çok güzel.
Hemen şurada bir topuzumuz var. İstersen gel Olgucan yakından bir çek. Tabii e, bu koltuğu ileri almak için önce bunu ters çevirip yatırıyoruz böyle.
Evet.
Sonra şu kolda aşağı basıyoruz böyle.
Biraz evet, şöyle güç vermek gerekiyor.
Evet. Bu şekilde ileri alıyoruz.
Aha.
Böyle bir kişi kullanabiliyor ama isterse tabii ki iki yetişkin öne bir de çocuk oturabiliyor. Onu da şöyle bir onu da göstereyim Olgucan.
Onları gösteririz birazdan. Ha.
Bunu kaldırdığımız zaman şurada şeyi var. Tabii bunlar da e, şöyle sağlamlaştırıyoruz. Buraya çocuk oturabiliyor.
Güzel.
Koltuğumuzu gene şöyle geri alalım.
Aha.
Böyle.
Bu koltuğu da açalım abi istersen.
Evet. Şunu da gösterelim. Koltuğun altında da böyle bir yerimiz var. Ufak tefek şeylerimizi gene buraya koyabiliriz, saklayabiliriz.
Evet, şurada piller var zaten.
Evet. Altında da aküleri var zaten. beş tane aküsü var. altmış volt, yirmi amper akülerimiz.
Gayet güzel abi ya.
Yani fonksiyonel bir cihaz.
Aha, çok güzel. Çok şirin, minnak.
Baktığın zaman evet ufak, tek kişilik gibi.
<laughs> Aha.
Yani bu şekliyle de mesela e, kalabalık yerlerde falan aralardan derelerden çok rahat geçebiliyorsun. Park etme sorunu yok.
Çok doğru.
Değil mi?
Tam yazlık yerler için çok ideal bir cihaz bence.
Gayet güzel. Yani özellikle yazlık yerlerde kullanmak için çok iyi.
Gayet güzel.
Onun haricinde gene şehir içinde insanlar bunu çok rahat kullanabilirler. Aşağı yukarı yani
Kısa yerlerde. Demin bizim markete gittiğimiz gibi.
evet. <laughs> otuz beş kilometre zaten bunun menzili var.
<laughs> Evet abi.
Şehir içinde de yetiyor zaten bu.
Aha.
Yani otuz altı kilometre normalde menzil ama otuz beş kilometre diyelim biz.
Evet.
Yani e, şehir içinde insana rahatlıkla yeter yani bu. Normal bir insan mesela diyelim ki bir vatandaş bunu alacak, çocuğunu okula götürecek.
Bence de.
Zaten buraya oturtabiliyor çocuğunu. Şöyle gene kapatalım bunu.
Aha.
Bunlar tabii daha alışmadığı için birazcık sert.
İçeri gömülmesi lazım arka taraftan. Ha?
Ha şöyle. Ha, ha tamam pardon.
O şekilde. Aynen abi.
Böyle bu şekilde.
Tekrar yap bakayım bir daha onu çekelim.
Bir daha yap abi.
Ha.
Böyle kaldırıyorsunuz. Şunu ileri bastığınız zaman kilitleniyor.
Evet.
Yani katlanmıyor.
Destek alıyor oradan.
Yatıracağınız zaman şöyle vurup aşağı basıyorsunuz. Bu kadar.
Çok
Şarj yeri de hemen burada. Ev elektriğiyle bunu altı ile sekiz saatte şarj edebiliyorsunuz.
harika.
Gayet iyi.
Bence de. Tam böyle yazlıkçı yeri ya. Yazlıkçı yerleri için.
Yani tabii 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 yazlıklarda falan çarşıya pazara gitmek için on numara.
Tabii.
Önde sepeti var.
Aynen abi.
Ee, burada altına ufak tefek şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Onun haricinde bitmedi arkadaşlar. Daha özellikleri var. Yani ön tarafta böyle bir e, sepetimiz var. Ufak tefek şeylerimizi oraya koyabiliyoruz. Onun haricinde bunun altında gene e, burada ufak tefek şeylerimizi gene koyabiliriz. Ama tabii ki dikkatli bir şekilde koymak lazım. Burayı kapatıp şöyle aynen öyle tek ters çevirip kapattığımız zaman eğer tek kişiysek bunu koltuğumuzu ileri alabiliriz.
Ters çeviriyoruz. Evet.
Ha tek kişi değilsek de bile koltuğu ileri alıp eşyamız varsa gene bu şekilde buraya koyabiliriz.
Burada da bagajımız var arkadaşlar.
Tabii tabii. Bakın şunları da gösterelim.
O jant kapakları.
Jantların kapakları da var. Şöyle gösterelim hemen.
Bunun motor gücü bin watt'tı zaten Mehmet abi.
Şöyle buraya takıyoruz. Bunu vurduğumuz zaman yerine oturuyor zaten bu. Şöyle.
Doğru. Ama jant kapakları önemli çünkü rulmanlara su geçer bunu takmaz.
Hı. Tabii yani şunlar bir de mesela diyelim ki bunlar gevşedi. Bunları taktığımız zaman bunların gevşek de olsa dönmesini engeller.
Doğru.
Düşmesini engeller yani.
Tabii.
Böyle bir faydası da var bu kapağın.
Lastiklerimiz tubeless, Turley marka arkadaşlar, anlasın. Evet, şurada bakın.
on inç gayet güzel lastikler.
Bak, gayet iyi, ideal yani.
Evet.
Bence de. İnip binmesi de gayet kolay.
Evet. Mesela az önce gösterdiğim gibi bu çantayı mesela doldurduk.
Motorumuz burada. Aha.
Koltuğumuzu gene arkaya alıp iki yetişkin gene binebilir.
Tabii.
Hani iki yetişkin çok dik yokuşlarda birazcık sorun çıkartabilir ama az önce işte Dinçer'le Olgucan gittiler yüz elli kiloyla.
Aha.
Bayağı da dik rampa çıktınız herhalde.
Dik yüzde ona yakın da iyi mi? Bayağı dikti abi.
Belki de fazlaydı bile. Çünkü ben orada hani videoda gördüm.
Evet.
Bayağı bir dikti yani.
Ne kadar zayıf insan binerse buna o kadar randımanlı olur.
Evet. Tabii. Yani o yokuşu iki kişiyle çıktığına göre bence gayet iyi.
Bence de iyi.
Yokuş performansı fena değil yani.
Çok doğru. Bir göstergeleri falan gösterelim istersen abi.
E tabii genelde bu düz yolda kullanmak için yapılmış ama gene ufak tefek yokuşlarda da sıkıntısız yani.
Aha. Tabii. Çok doğru. Evet, anahtarlık çalıştırmamız var arkadaşlar.
Şöyle şu an ekranımız geldi ama belli oluyor mu?
Şu an oluyor.
Evet, jelatin var üzerinde de renkli bu.
Evet, tam o yüzden gösteremiyorum.
Yani hızı gösteriyor, şarj durumunu gösteriyor. Burada trip metresi ve kilometresi var. Sağ sol sinyalleri gösteriyor şöyle. Bak şurada hemen gösteriyor.
Evet. Bir de buradan göstereyim ben arkadaşlara.
Sinyalimizi de gösterelim istersen. Sinyallerimiz de led ve esnek. Yani kolay kolay kırılmaz.
Oo, esnek olması güzel.
Aynen.
Bir de sola ver bakayım abi. Evet arkadaşlar. Bu son, son sinyalimiz.
Evet. Burada e, mercek L E D merceğimiz var. Şurada da L E D lambalarımız var.
L E D değil mi bunlar?
Aynen onlar L E D.
Lambalarımız da L E D.
Yani güzel.
Çok dörtlü var mı abi bunda?
Bazı bunlar da dörtlü yok maalesef.
Bunda yok. Anladım.
Olsaydı tabii ki daha iyi olurdu. İleri geri fonksiyonumuz var. Şu anda bakın bastık geri geri. Şu anda bastığımız zaman geri geri gidecek.
Bayağı sesliymiş.
Burada hız kademesi gösteriyor ama bunlarda hız kademesi yok.
<laughs>
Bunlar yirmi beş kilometre. Gerçi burada hız kademesi de varmış. Bak görüyor musun?
Kalkışlarda belki abi.
Ha, bunda varmış hız kademesi.
Yumuşak.
Şu an birde, böyle ikide, böyle de üçe geçti.
Evet, şu an bir de. üç en hızlısı değil mi abi?
Evet, en hızlısı üç.
Çok güzel.
Şöyle. Gene bire alalım bunu. Bir de kalsın.
Bence de.
Ani kalkışlar yapmasın sonra.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yani şehir içinde falan kullanmak için, dediğin gibi yazlıkta kullanmak için bence gayet iyi.
Güzel abi. Yazlık yerlerde özellikle.
Şurada el frenleri var.
Bence de gayet güzel.
Şu an zaten el freninde. Şöyle bastırıp şöyle bastığımız zaman el frenine geçiyor.
Evet arkadaşlar, el freni burada. Aha.
Önde de var, arkada da var. Aynalar da buralara takılıyor. Şu an üzerinde aynaları yok ama aynaları arkada zaten şeydeydi, çantanın içindeydi.
Evet, sonra monte edilecek. Doğru.
Şunlar saç. Bu kısımlar plastik. Arkada plakalığı falan da var. Burada plaka lambası var. Şu an yanıyor. Bakın elimden belli oluyor.
Evet.
Kontağı kapatalım. Kapattık.
Evet arkadaşlar, plakalarımızın altında da lambası da var zaten.
Bunda da bin watt motor var.
bin watt.
bin watt. beş tane aküsü var. altmış volt, yirmi amper.
yirmi amper.
Bak arkadaki sinyalleri de bu şekilde. L E D gene. Şunlar saç demiştik.
Evet abi.
Frenlere bakalım. Frenleri kampana.
Frenler kampana.
Kampana. Ön tarafta o da kampana. Zaten onu da az önce görmüştük.
Fena değil, güzel tutuyor.
Güzel güzel. Bence fena değil. Yani e, iki yetişkin bir çocuk da bunu kullanabiliyor. Bence çok iyi. Yani avantajlı.
Bence de. Gayet güzel abi.
Evet.
Şekli de çok güzel. Minnak bir yapısı var. Güzel yani.
Yani portatif, kullanışlı.
Şık, şık duruyor. Biz seninle daha önceden A P M beş APEC incelemiştik. Bu da iki. A P M iki modeli.
Evet. Şu ayak koyma yeri falan da çok dar değil. Yani birazcık şey gibi, e, Neo'nunki gibi geniş değil. Şu mesela Neo da bayağı geniş ama Neo'yu tek kişi kullanabiliyor.
Doğru.
O da güzel, bu da güzel. Yani tek kişi kullanacaksa onu ya da e, eşiyle beraber bir arkadaş bunu alır. Önüne de çocuğunu oturtur. Rahat rahat gidebilir. Amortisörleri falan da fena değil. Birazcık sert herhalde.
Güzel.
Siz az önce kullandınız. Nasıldı?
E, fena değil abi. Çok yumuşak değil. Yani gene idare ediyor. Yani bir, seni çok zıplatmıyor.
Bizim Regal Raptor'a göre nasıl?
E, ona yakın gibi. <laughs>
<laughs> Yani çok konforlu değil arkadaşlar. Bunlar bu tarz cihazlarda genelde amortisör sistemi falan hemen hemen aynı yani.
Değil tabii. Aynen. Çok doğru.
Ama bunun özelliği fonksiyonel olması, önde arkada sepet olması, çanta olması, koltuğun altını kullanabilmesi. Bence bunlar da güzel avantajlar. Bak bir de şurada kilit de var.
Bence de.
Onu da bir gösterelim mi?
Onu bir gösterelim abi istersen.
Şöyle sola doğru çevirdiğimiz zaman şuradan kilitleyebiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
O çok güzel.
Bakın şu şekilde. Şu an kilitlendi. Bırakacağız, gideceğiz böyle.
Evet.
Bu şekilde. Kornası da önde. Onu da gösterelim mi?
Olur abi.
Şöyle. Kornası da burada.
Evet, şurada arkadaşlar.
Ön çamurluğumuz bu da sacmış.
Gayet güzel. Bu da saç.
Genelde hani e, şasisi saç, profil ama kaporta malzemeleri şunlar falan plastik hep.
Ama gerçekten güzel bir görüntüsü var yani.
Zaten aynen bunlar zaten kolay kolay kırılmaz. Çünkü koltuk daha geniş olduğu için arada kalıyor. Bir yere çarpma şansı yok. Şuralar mesela profil bak mesela. Bunlar üstünde mesela. Çarpsa bu profil kısmı çarpar. Buna bir siyah boya atarsın, kullanırsın. Kolay kolay bunlara bir şey olmaz. Zaten bunlar esnek malzeme olduğu için bunlar kolay kırılmaz. Ha şunlar biraz daha gevrek ama arada kaldığı için kolay kolay o da zarar görmez.
Tabii.
Şasisi de fena değil. Sağlam yani.
Güzel.
Gayet güzel.
Gayet güzel abi bence de. Var mı abi eklemek istediğiniz bir şey?
Yani şimdilik bu kadar. Hani arkadaşların merak ettiği şeyler varsa onlar da yorumlara yazarsa elimizden geldiğince onlara da dönebiliriz.
Doğru. Bu aracı görmek isteyenler arkadaşlar Volta Çekmeköy'e gelebilirler. Ee, Instagram sayfaları da var. Oradan da bununla, bu araçla ilgili bilgi alabilirler arkadaşlar.
Şunu da ekleyeyim ben, yani İstanbul genelinde baktığınız zaman hani Volta'nın ürünleri en uygun fiyatta gene Çekmeköy Volta Motor'da. Bir de şöyle bir şey de var. Hani diğer markalara da bu tarz cihazlara bakarlarsa Volta'yla da arasında biraz fiyat farkı var yani. Hem bu e, güç olarak biraz daha iyi, fiyat olarak da avantajlı yani.
Evet abi şu an e, demin sürüş yaptık. Orada Oğulcan e, şu anki yirmi beş Nisan itibariyle buna kırk iki bin lira fiyat söyledi.
Yani normalde bu tarz cihazlar elli bin liralar civarı, ben onu <laughs> ekleyeyim yani.
Ama tabii fiyatlar değişken olduğu için arkadaşlar şimdi bu fiyat olur.
At.
Bir hafta sonra fiyat değişebilir.
Aynen.
O yüzden hani bize şey yapmayın çok bu konuda.
Şu an iki bin yirmi dört Nisan'dayız yani, fiyat bu fiyat ama ilerleyen zamanda yarın yani Mayıs'ta ne olur bilemeyiz yani ama şu anki fiyat bu.
Evet abi. Değişebilir. Tabii. Çünkü döviz kurları, dolar e, habere değişkenlik gösteriyor.
Bir de şunu da söyleyeyim bak, şu mesela bunun arka tekerlek arası var ya, biraz geniş yani bak şeye göre falan.
Evet abi. Aha. on iki daha dar.
V M dört Neo'ya göre biraz daha geniş yani, bu biraz daha dengeli yani.
Biraz daha geniş.
Böyle bu avantajı bence çok daha fazla.
Evet.
Yani almak için böyle bir cihaz özellikle yazlık yerlerde çok iyi olur yani.
Kesinlikle.
İş görür yani.
Bence de.
Evet arkadaşlar, Dinçer'le beraber gene bir araç incelemesi yaptık.
Güzel bir inceleme oldu abi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Dinçer arkadaşımın benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Eğer abone olursanız seviniriz. Hemen şu arkadaşları da bir göster istersen. Bakın arkadaşlar da gördüğünüz gibi.
Elektrikli değil mi abi?
Tabii. Mesela neden elektrikli kullanıyorlar? Çünkü maliyeti çok düşük.
Çok kesinlikle.
Evet. Elektrikli araçların maliyeti düşük arkadaşlar. Az önce dediğimiz gibi üç lirayla otuz kilometre yol rahat yapabiliyorsunuz.
Şehir içinde bence elektrikli araç olmazsa olmaz abi ya. Ben öyle düşünüyorum yani.
Bence de. Yani ses yok, havayı kirletmiyor.
Tabii.
Bunlar çok önemli şeyler.
Kirletmiyor. Çevre dostu. Çok çok önemli.
Özellikle dizel araçların arkasından giderken resmen zehirleniyoruz. Zaten insanlar diyor ki neden kanser çoğalıyor?
Kesinlikle. Tabii.
Elektrikli araçlar azal, e, dizel araçlar çoğal, çoğaldığı sürece kanser çoğalacak arkadaşlar.
Çok doğru. Zaten bu elektrikli araçların abi Çin'de yaygınlaşmasının en büyük nedeni hava kirliliğiydi en başta.
Dünyada, Avrupa'da dizel arabayı yasaklıyorlar artık yavaş yavaş.
Tabii. Aynen, aynen abi. Yani gelecek elektrikli de bence abi.
Aynen. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.